İyi günler. Size yeni bir model Thor HR 300. Thor HR 300 toprak sapmalı. Thor TR 300 yeni bir model tanıtıyoruz. Açıyoruz. Şuradan frekanslar var. Buradan da altın, gümüş, elmas, kahve, boşluk, mezar. Altın, gümüş, elmas, boşluk. Buradan frekansları ayarlıyoruz. Şu da toprak sapmalı. Bunu açtığım zaman altın, aşağı aldığım zaman gümüş. Şunu yukarı kaldırdığım zaman elmas. Şunu aşağı kaldırdığım zaman boşluk, mezar, mahzen. Bunları kapatıyoruz. Sadece altını açıyoruz. Altınımızı gömelim. Gümüşümüzü de gömelim. Şimdi toprak sapmalı. Altınımızı gömdük. Biz bunları test amaçlı yapıyoruz. Bunu toprağa sapıyoruz. Toprağa saplamamızın sebebi yer altındaki madenlerle bunların uyuşması. Şimdi biz bunu test amaçlı yapıyoruz. Bu şekilde sinyal veriyor toprağın altına. 1-2 dakika bekliyorsun. Toprakla elektriksel güç oluşuyor. Şunu tutuyoruz bu şekilde. Bunları açıyoruz. Tutuyoruz. Tutuyoruz. Üstüne geldiği zaman da bu şekilde de dönüyor. Antenleri açmamıza gerek yok aslında. Ben size test amaçlı gösterdim de. Bir daha testini yapayım. Bunu tutuyoruz. Toprakla eşleşiyor. Üstüne geldiği zaman kendi etrafında bu şekilde dönüyor. Şimdi gümüş programını alalım. Gümüş programı. Gümüş. Çakalım. Toprağa saktık. Şunu da gümüş programını alalım.
Buraya gösterdi. Üstüne geldiği zaman da bu şekilde kendi etrafında dönüyor. Toprak sapmalı. Toprağa sapıyoruz, çakıyoruz. Oradaki bir frekanslar, altın varsa eğer o frekanslarla bu antenler özleşiyor. Sağa veya sola götürmesini sağlıyor. Altın veya gümüşte dönmesini sağlıyor. Bu şekilde şey yapıyoruz. Bunlar toprak sapmalı oluyor. Tekrar anlatıyorum. Thor HR 300. Thor 300. Thor 300 toprak sapmalı. Altın, gümüş, elmas, kahve, boşluk, mezar, mahzen. Kolay. Şunu şuradan toprağa sapıyorsunuz o. Bu şekilde. Başka bir şey yok. Şöyle yumuşak toprağa saparsanız daha iyi. Burada da aynı şekilde açıyorsunuz. Frekansları var. Bu da altın, gümüş, elmas, boşluk, mezar, mahzen. Yeni bir model. Thor HR 300. İkisi birlikte veriliyor. İki tane anteni var. Bir de job anteni var. Hedef dedektör. İyi günler dileriz.